iki bin on referandumu, on iki Eylül iki bin on. O tarihten itibaren ben bunu ekrana çıktım, AK Partililere de söylüyorum. Bana dünyada herhangi bir kıtadan, herhangi bir ülkeden, bırakın Avrupa'yı, Amerika'yı, hür dünyayı, Uzak Doğu'daki Japonya'yı, Yeni Zelanda'yı falan, bir Arap ülkesinden, bir Afrika ülkesinden bir tane makale, gazete makalesi, akademik makale koyun önüme ki Türk demokrasisi gelişiyor, ileriye gidiyor diye. Öyle bakıyorlar o zaman bunu istediğim zaman. Şimdi on altı Nisan iki bin on yedi'de referandumu yaptık. Oo, yeni demokrasi, yeni rejim, yeni Türkiye, bak bundan sonra görün mörün derken iki bin on sekiz Ocağı'nda Freedom House Türkiye'yi özgür olmayan ülkeler statüsüne aldı.
Evet. Aldı.
Ya biz burada neyi konuşuyoruz? Hangi hukuk devletini, hangi basın özgürlüğünü, hangi ifade özgürlüğünü, bir anayasal, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmadığı bir ülkenin neresinde hukuk devletini tartışayım ben? Genelge hukuka uygun mu? Adam diyor işte yazdım, görüyor. Vali diyor. Cumhurbaşkanı konuşmasında söyledi, onun için yasaklıyorum diyor. Ferman. Ferman kabul ediyor yani Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkan lafı.
Televizyonda söylediler diyorlar.
Evet. Her hafta tartışacağız ama değişen bir şey olmayacak. Ve anket, ekonomi rakamlara, anketlere yansıdıkça da bunlar daha da bir e, sertleşecek, sıvalanacak. Ama bugünlere bir gecede gelmedik. Hep bir tane denediler, yanlarına kar kaldı. Bir tane daha denediler, yanlarına kar kaldı. Yolsuzluk olsun, hukuksuzluk olsun, kanunsuzluk olsun, anayasa ihlali olsun. Ya on altı Nisan iki bin on yedi referandumu niye yapıldı? Ben anayasaya uymuyorum, anayasayı bana uydurun diye yapıldı. Türk milleti gıkını çıkarmadı, gitti. Olağanüstü hal şartlarında ülkenin rejimin değişmesine izin verdik. Ama genç nesil daha farklı algılıyor bizim burada anlattıklarımızı. Ve iki seçim arasında da birkaç milyon, dört beş milyon yeni genç seçmen devreye girecek.
Z kuşağı geliyor.
beş milyon olsa yüzde on oy demek. elli milyon seçmen içinde beş milyon yüzde on oy ifade eder. Onun nereye gideceği, hür ve adil ve şeffaf ve demokratik seçim yapılırsa dengeleri alt üst edebilir. Onun için vurgulamakta ben yarar görüyorum.